yedinci sınıf Sosyal Bilgiler ders kitabı sayfa yüz kırk iki. Yerim, yurdum, seyahat özgürlüğüm. Hazırlık sorusu. Görmeyi çok istediğiniz bir yere seyahat etmek için yola çıktığınızı düşünün. Yoldayken arkadaşınız sizi arayıp geri dönmenizi gerektiğini söyleseydi neler hissederdiniz? Duygularınızı arkadaşınıza paylaşınız. Evet, tabii ki belli bir yol aldıktan sonra geri dönmek beni üzerdi ve bu durumdan dolayı e, biraz sinirlenirdim. Sayfa yüz kırk üç. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin on üçüncü maddesi yani seyahat özgürlüğüne göre herkesin bir devlet toprağı üzerinde serbestçe dolaşma ve oturma hakkı vardır. Herkes kendi ülkesi dahil olmak üzere herhangi bir ülkeden ayrılma ve ülkesine yeniden dönme hakkına sahiptir. Buradaki etkinliğe göre yerleşme hakkı hangi durumlarda kısıtlanabilir? yirmi üçüncü maddeye göre cevaplandıralım. Suç işlendiğinde ya da suç işleni suçu engellemek, önlemek için, düzenli kentleşmek için, bir de kamu mallarını korumak için. Seyahat hakkı, hakkı hangi durumlarda kısıtlanabilir? Halk sağlığını korumak için, suç işlenmesini engellemek için, bir de suç soruşturması kapsamında engelleme, kısıtlama yapılabilir. Sayfa yüz kırk dört sıra sizde. Metne göre salgın döneminde hangi hakların kullanılması engellenmiştir? Seyahat etme, eğitim, serbestçe dolaşma, aile ile görüşme. Evet, bunlar engellenmiştir arkadaşlar. Covid on dokuz döneminde bunların hepsini ne yazık ki yaşadık.
İnsanların seyahat etme hakları ellerinden alındı. Eğitim hakları yine aynı şekilde uzaktan eğitim, online eğitim yapıldı. Serbestçe dolaşma, bir yerden bir yere gitme, hatta sokağa çıkma yasakları da uygulandı. Salgın dönemindeki kısıtlamalar size neler hissettirdi? Evet, üzüldüm ve bu durum beni sevdiklerime özlemimi artırdı. Sayfa yüz kırk altı. Aşağıdaki ifadeleri tamamlayalım. Yerleşme ve seyahat özgürlüğünü normal şartlar altında kısıtlanamaz çünkü temel bir insan hakkıdır. iki. Seyahat özgürlüğüm kısıtlansaydı kendimi kötü hissederdim. Çünkü kendimi özgür hissetmezdim. Sit alanlarına yerleşmeye izin verilmez. Çünkü buralardaki yapılar alana zarar verebilir. Evet, diğer sayfada arkadaşlar öz değerlendirme formu var. Kendimize göre arkadaşlar ders hazırlıklı gelme, anlatmakta zorlandığım konularda öğretmenim ve arkadaşlarıma sorular sorma. Evet kısmen hayır şeklinde arkadaşlar kendimize göre dolduralım. Ve daha sonra buradaki en çok sevdiğiniz konu nedir? Bunu yazabilirsiniz. Örneğin nüfus dağılımı konusunu sevdim diyebilirsiniz. Çünkü nüfusun nerelerde yoğun olduğunu öğrendim. Bu ünitede anlat-, anlamakta zorlandığım konu var mı? Varsa buraya not alabilirsiniz. Örneğin nüfus özelliklerini anlamakta zorlandım. Çünkü bu konuya önceden okumadığım, hazırlanmadığım için daha sonra anlamakta zorlandım şeklinde yazabilirsiniz. Bu ünitede günlük yaşamında bana yol gösteren konu ne olabilir? Bir önceki anlattığımız arkadaşlar yerleşme ve seyahat özgürlüğünün kısıtlanamayacağını öğrenmiş olduk. Sayfa yüz kırk sekiz doğru yanlış. İklim ve yeryüzü şekilleri yerleşmeyi etkileyen en önemli faktördür. Doğru. Günümüzde nüfus sayımları sokağa çıkma yasağı ilan edilerek yapılır. Evet, önceden bu şekilde yapılıyordu, artık e, adrese dayalı sistemden öğrenildiği için buna gerek yoktur. üç. Yerleşik yaşama geçen ilk insanlar tarım ve hayvancılıkla uğraşmıştır. Doğru. dört. Nüfus ülkemizde kentlerden kırsal alanlara doğru artış gösterir. Evet, tam tersi kırsaldan kentlere doğru artış gösterir. Yanlış. beş. Bursa ilimiz sanayisi geliştiği için göç almaktadır. Doğru. Her bireyin vatandaşı olduğu ülke sınırları içerisinde yerleşme hakkı vardır. Doğru. yedi. Göçler şehirlerde planlı kentleşmeye katkı sağlar. Yanlış. Boşluk doldurma. İnsanlık tarihinin ilk yerleşimlerinden biri olan Çatalhöyük Konya ili sınırlarında yer almaktadır. Çatalhöyük gitti. Sınırları belli bir alanda yaşayan insan sayısına nüfus denir. Alanında yetişmiş yetenekli ve bilgili kişilerin yaşadıkları ülkeden başka ülkelere giderek oraya yerleşmesine beyin göçü denir. İş imkanlarının gelişmiş olmasından dolayı İstanbul ülkemizde en çok göç alan ildir. Ülkemizin her vatandaşı ülke sınırları içerisinde seyahat ve yerleşme hakkına sahiptir. Sayf, say, aynı sayfadan devam edelim. Türkiye'nin her yerinde nüfus aynı değildir. Kıyı kesimlerde nüfus daha yoğundur. Buna göre aşağıdaki verilen illerden hangisinin nüfus yoğunluğu daha azdır? Antalya, İzmir ve Samsun'un nüfus yoğunluğu fazlayken Ağrı'nın nüfus yoğunluğu azdır. Sayfa yüz kırk dokuz, ikinci soru. Aşağıdakilerden hangisi yerleşmeyi etkileyen beşeri unsurlardan değildir? Evet, beşeri unsurlardan değildir diyor. Sanayi, turizmi, ulaşımı etkilerken akarsu etkilemez. üç. Doğa kaynaklı afetler, savaş ve terör gibi olaylar sonucu yapılan göçler hangi göç türüne? Evet, burada bu durumlar arkadaşlar zorunlu olduğu için zorunlu göçtür. dört. Aşağıdakilerden hangisi yerleşme hakkının engellenebileceği durumlardan biri değildir? Nüfus artmasını engellemek değil, suç işlemesini önlemek, engellenebilir, düzenli kentleşmeyi gerçekleştirmek olabilir, kamu alanını korumak olabilir. Cevabımız A şıkkı. beş. Sanayi, tarım, hayvancılık, turizm ve madencilik gibi ekonomik faaliyetler, faktörler yerleşim yerlerinin nüfus yoğunluğunu etkilemektedir. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde nüfus yoğunluğunun nedeni diğerlerinden farklıdır? Antalya, İzmir, Muğla. Buralar arkadaşlar turizm bölgesi olduğu için ancak Antep turizmle e, yoğunluğu yoktur. Sayfa yüz elli. Anayasamıza göre suç işlenmesini engellemek amacıyla yerleşme özgürlüğü kısıtlanabilir. Aşağıdaki verilen hangisi yerleşim alanlarının kapatılması gerekmez? Savaş durumunda kapatılır, doğal afette kapatılır, salgın hastalıkta kapatırken ticaret amaçlı pazar kurmakta kapanmaz. yedi. Aşağıdaki, düzeltiyorum, yukarıdaki grafiğe göre verilen ifade hangisi doğru değildir? Burada sıfır on dört yaş on dokuz milyon, on beş altmış dört yaş elli yedi nokta dört milyon, altmış beş yaş üstü sekiz nokta dört milyon olarak verilmiş.
sıfır on dört yaş grubundaki kişi sayısı altmış beş yaş grubundan fazladır. Evet, burası on dokuz, sekizden fazladır. Doğru. altmış beş, on beş altmış dört yaş grubu yaklaşık altmış milyondur. Evet, burası elli yedi milyon. Yuvarladığımız zaman tahmin olarak altmış milyon olur. Doğru. sıfır on dört yaş grubunun yarısı erkeklerden oluşur. Burada erkek ve kadın kız sayısı belli değildir. Yanlış. on beş altmış dört yaş grubu toplamı diğer iki yaş grubundan fazladır. Evet, ikisinin toplamından fazladır. Doğru, yanlış olan C şıkkı. sekiz. Bazı yerler yerleşim özgürlüğü kapsamı dışında kalır ve devlet tarafından buralara yerleşmeye izin verilmez. Yerleşmeye izin ver, izni olanlar sormuş arkadaşlar burada. Askeri bölgeye izin verilmez. Milli parklara ve sit alanına izin vermezken köylere izin verilir. Sayfa yüz elli bir dokuzuncu soru. Türkiye'deki nüfus sayılarının değişimini yıllar içinde gösteren grafiğe göre hangisi doğrudur? Türkiye'nin nüfusu her, her geçen yıl azalmıştır. Evet, burada azalma yok, artma var. Yanlış. iki bin yılında nüfus altmış milyonun üzerindedir. iki bine bakalım. Evet, nüfusumuz altmış milyonun üzerindedir. Doğru. Cevabımız B şıkkı. on. Aşağıdakilerin hangisi Anadolu topraklarında kurulan en eski yerleşim birimlerinden birisi değildir diye sormuş. Alacahöyük, Çatalhöyük ve Çayönü varken Şirince yoktur. Aşağıdaki soruları yazalım. İlk yerleşim yerlerinin kurulmasına hangi faktörler etkili olmuştur? Evet, şöyle yukarıdan bir yazdım. İklim, yer şekilleri ve suya yakınlık. iki. Sanayisi gelişmiş şehirlerde nüfus yoğundur. Bu durumun nedeni nelerdir? iki. İş imkanları. İş imkanlarının fazla olması diyebiliriz. üç. Göçlerin nedenleri nelerdir? Evet, iş göçü vardır. Eğitim amaçlı göç vardır. Savaş gibi zorunlu göçler vardır. Bir de mevsimlik işçilerin göçü yazılabilir. dört. Ulaşım koşulları yerleşmeyi nasıl etkiler? Ulaşımın rahat olması, Yerleşmeyi artırır. Son soru. Seyahat ve yerleşme özgürlüğü hangi durumlarda kısıtlanabilir? Suç soruşturması, halk sağlığını korumak, suç işlenmesini engellemek amacıyla kısıtlanabilir. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.